Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mini Range Rover deniyoruz. Mini gerçek. Şuradan plakasını göstereyim diyeceğim. Plakası yok. Buradan artık okuyabilen okusun. Bakın. Range Range Rover. Ee, şimdi kapıları açılıyor mu bakalım. Açılıyor. Ee, açılıyor. Şimdi şu bir direksiyon detayı çok güzel, size göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi direksiyonu oynatacağım. Arkadaşlar. Bakın direksiyonu oynattığımda şeyler de oynuyor. Tekerlekler. Bakın.
Harbi oynuyor mu? Yeni fark ediyoruz.
Şimdi ortaya alalım da. Bakalım vites. Şurada görebiliyor musunuz mu bilmiyorum da. Zor görmeniz. Tam şuralarda. Bak şu an elimle dokunuyorum. Oralardaydı, göremezsiniz. Koltuklar çok kaliteli. Bakın. Size şöyle göstereyim direkt. Ha, bagajı da açılıyor. Yokmuş. Ön, yani buraya ismini unuttum ben. Yorumlara yazarsınız. Tabi yorumları koymuşsam artık. Bilmiyorum. Şurada bir önde motor var. Motor üstünde Land Rover yazıyor bak. Okuyamazsınız. E, tabi, tabi, yani kötü çekiyor.
Bakalım.
Bir dakika size göstermek için.
Ha, arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yani o kadar
Arkadaşlar yüz aboneye yani girmeye çalışıyoruz.
yani o kadar araba almışız. Sırf size göstermek için.
Video için. Yani çok güzel araba. Aldığımız en güzellerden. Şimdi bakalım acaba şey açılıyor. Bagaj.
Kutusundan daha yeni çıktı.
Bagaj.
Aracın içi boş.
İçi boş. Güzel. Oo, yeni bir detay fark etti. Arkadaşlar siz anca buradan görüyorsunuz. Buradan en ileriye doğru bakın. Ayna, aynadan kendinizi, yani aynadan burası gözüküyor. Bakayım bir.
Bak şurada.
Arkadaşlar elimizi gösteriyoruz. Aynadan gözüküyor. Farlar orijinal far. Ön, ön far da gösterelim.
Güzel. Ya arkadaşlar birazcık kısa sürdü.
Bir daha bitmedi.
Evet, ama kısa sürecek yani. Maksimum bir beş dakika falan diye düşünüyorum maksimum.
Şuralar, şuralar falan, şuraların detayları çok güzel. Farlar da çok güzel. Şimdi bakalım daha neler var. Arkadaşlar şuralarda şöyle bir şeyler var. Rüzgar yani hava. Şura parlıyor, size parlıyor büyük ihtimal. Evet parlıyor. Heh. Üstünde cam var. Ben bu, bu bakalım açılacak.
Bu açılmıyor galiba.
Açılacak gibi ama açılmıyor.
Kırma da.
Bakalım burada kırık mı?
Sistem açılmıyor.
Yok. Kırık evet arkadaşlar, üst cam açılmıyor. Şöyle tekerlekleri göstereyim. Bir dakika direkt şöyle yakından bak. Yani güzel detaylar, alttaki detaylar özellikle. Bakın şöyle. Buralar çok güzel yapmışlar. Ha, altta bir de şurada yazı yazıyor. Başka. Heh. Şu arada bir yürüme şeyi var bakın. Tam şurada. Şu arkasındaki egzoz çok iyi bakın. Çok güzel bence. Şimdi başka şeyler araştır. Aa, bu ayna
Ayna hareket etmiyor.
ne diyor?
Ediyor. Çok yemez kırılır. Ay, kamerada göz...
Güzel görebilirsiniz.
Şöyle biliyorum, kamerada gözükmüyormuşum.
Ee, şu üst detaylarını beğendim. Şuraya kapatalım. Başka başka bir arkaya bakabiliriz. Ha. Arkada bir şey gördüğüm gibi arkadaşlar. Biraz bekleteceğim. Evet, arkada böyle.
Tekrar yok.
Şöyle görmüş olun. Şurada kapı kolu var, açma yani. Açmak için içeride. Ee, daha başka. Şurada arabanın logosu var, göstermeyeceğim.
Başka arıyorum sizin için. Kapı kolu detayları çok iyi. Çok uğraşılarak yapılmış. Yani bayağı iyi. Bir de şunları beğendim. Şu arabanın üst camlarına şöyle şeyler çizmişler ya.
Lan bir dakika, silecekler hareket ediyor mu?
Silecekler yok. Yok yok.
Evet.
Silecekler hareket etse zaten
Yani şey düşündüm. Düşün yani direksiyon hareket edince tekerlekler hareket ediyor.
teker tekerleğini e, sertliğine bakın şuradan anlayın yani.
Şey diyeyim, aslında bunu şarjlı yapacaklar.
Sert.
İçine cidden farları falan yakacak, böyle çok güzel olur.
Jant çok güzel bakın. Janta bakarsanız çok güzel. Şurada arabayla turlayalım.